Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün az önce aldığımız habere göre Barış Murat Yağcı Nisa Bölükbaşı'na İstiklal Caddesi'nde evlenme teklifi etmiş. Ee, ilk başta Nisa'nın başını sağa ve sola sallayarak hayır anlamında bir e, işaret verdiği söylenmişti ama videonun sonuna doğru, daha doğrusu gelen görüntülere göre Nisa Barış Murat Yağcı'nın evlenme teklifini kabul etmiş galiba arkadaşlar. Hepimizin çok sevdiği, çok beğendiği bu çift büyük ihtimalle yakında evleniyor. Bu güzel haberi sizlerle paylaşmak istedim ama şöyle bir şeyi de unutmayalım. Belki de hayır demiş olabilir. Yani çünkü kafasını sağa sola doğru sallıyor ama Nisa çünkü çok enerjik, farklı bir insan. Belki de hani o an sevincinden dolayı öyle bir şey yapmış olabilir. Herkes acaba hayır mı dedi, acaba kabul etmedi mi gibi yorumlar da yapmış YouTube'da ve Instagram'da, sosyal medyada, Twitter'da, birçok alanda şu anda Nisa ve Murat'ın bu görüntüleri paylaşılıyor. Çağrı Taner'e kadar, Bilal Özcan'a kadar herkes paylaşıyor arkadaşlar. Umarım bu videomuz da yani görülür. Umarım e, yani nasıl başladığını da bahsedeyim biraz ilişkilerin. Biliyorsunuz ki ikisi de Survivor yarışmacısıydı ve Survivor'da normalde böyle abi kız, abi kardeş gibiydiler. Ama daha sonra Barış bu duygularının farklı olduğunu söyledi ve aşk olduğunu söylemişti. Daha sonra birlikte Anıtkabir'e bir yolculuk yapmışlardı ve bu yolculukta sevgili olduklarını anlamıştık. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle Barış ve Nisa evleniyor yakında. Artık bir sonraki videomuzda düğün görüntüleri olabilir. Neden olmasın? Çok yakışan bir çift zaten. Burada da görüldüğü gibi böyle birlikte poz vermişlerdi. Evet arkadaşlar, şu anda e, herkes çok heyecanlı. Kimse inanamıyor böyle bir şey olduğunu. Çünkü bizler de böyle hani e, P R için, ne bileyim YouTube kanalları için sevgililer falan filan diye düşünen çok olmuştu açıkçası. E, bu görüntüden sonra ne kadar ciddi olduklarını gördük arkadaşlar. Birbirlerini ne kadar çok sevdiklerini gördük. Umarım bu mutlulukları hep böyle devam eder. Bu da işte Anıtkabir'deki görüntülerinden birini de paylaşacağım şimdi. Birlikte böyle Anıtkabir'i ziyarete gitmişlerdi. Ankara'ya gitmişlerdi arkadaşlar. Bakalım sonu nasıl olacak. Umarım e, güzel biter. Bu çiftimizi aldıkları bu karardan ötürü çok tebrik ediyorum. Umarım hayırlı bir başlangıca başlarlar, adım atarlar. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın.